Bu benim ilk sesli kitap şiir blog denemem. Şu anda arkada televizyon sesi olduğu için çok fazla odaklanamayacağınızı bilmeme rağmen yine de bu videoyu çekmek istedim. Random olarak elime, aslında çok da random değil, seçtim. Elime aldığım bu kitabı sizinle paylaşacağım. <laughs> Lokomotif boğuk bir çığlık bırakıverdi. Nasıl okunduğunu bilmediğim Almanca kelimeye gelmişlerdi. Kara vagonlar göğün gümüşsü ışığı altında bir an için durakladılar. Birkaç kişiyi dışarı bırakarak birkaç başka yolcuyu yuttular. Orada burada telaşlı konuşmalar duyuldu. Lokomotif tekrar düdüğünü öttürdü ve peşinde tangırdayan dizi dizi vagonlarıyla tünele girdi. Sonra bu çok şey gibi, haber programı gibi oldu. Neyse, siktir et. Sonra nemli rüzgarın arındırdığı berrak bir fonun önünde manzara yeniden yayılıverdi. Trenden inenler arasında iyi giyimiyle ve yürüyüşü... Çok sıkıldım amına koyayım.